Merhabalar sevgili genç kardeşim. Bu şekilde saksafon çalınırken hava molekülleri bazı bölgelerde sıklaşır, bazı bölgelerde de seyrekleşir diyor. Böylece saksafonun sesi basınç dalgaları şeklinde havada ilerlemektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Hemen birinci öncülümüze bakalım. Ses dalgası boyuna dalgadır. Sevgili arkadaşlar, sesin ilerleme yönüyle ortam tanecikleri, hava moleküllerinin titreşim yönü birbirine paraleldir. Dolayısıyla ses dalgalarının boyuna dalgaları olduğunu söyleyebiliriz. A noktasının birim zamandaki sıkışma sayısı saksafonun hangi notada ses ürettiğine bağlıdır. Sevgili arkadaşlar, bazı notalara ait frekans değerlerini bakın yanda vermişiz. Dolayısıyla ses notası enstrümandan çıkan sesin arkadaşlar frekansına bağlı. Dolayısıyla birim zamandaki sıkışma sayısını da biz frekans olarak ifade ettiğimize göre arkadaşlar bu ifademiz doğru olacak. Hemen 3'e bakalım. Sesin yayılma hızı saksafonun ürettiği sesin şiddetine bağlıdır. Değerli arkadaşlar, sesin yayılma hızı, daha doğrusu tüm dalgaların yayılma hızı ortamın özelliklerine göre değişim gösterir. Öyleyse sesin şiddeti ve frekansına bağlı olarak sesin yayılma hızında herhangi bir değişim gözlenmeyeceğini söyleyebiliriz. Öyleyse cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Selamlar ve sevgiler değerli genç arkadaşım. Bu soruda hava sıcaklığının 0 santigrat derece olduğu odada K diyapozonuna metal tokmakla vurularak çınlaması sağlanıyor denmiş. Sesin havadaki yayılma hızını artırmak için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir diye soruluyor ve birinci öncülümüzde K diyapozonuna metal tokmakla daha sertçe vurmak diyor. Arkadaşlar, daha sertçe vurduğunuz zaman oluşan ses dalgalarının genliği artar. Arkadaşlar, buradaki genlik dalganın enerjisinin, taşıdığı enerjinin bir ölçüsüdür. Dolayısıyla sesin arkadaşlar şiddeti artar ve bununla birlikte şiddetin diğer bir arkadaşlar tanımı sesin gürlüğü. Sesin gürlüğü artar diyebiliriz. Peki devam edelim arkadaşlar. Bunun sesin yayılma hızına herhangi bir etkisi olur mu? Daha sertçe vurduğunuz zaman arkadaşlar herhangi bir değişim gözlenmez yayılma hızında. Çünkü sesin yayılma hızı ortamın, yani havanın özelliklerine bağlı. Aynı ortamda yayılma gerçekleştiğine göre sesin şiddeti arkadaşlar yayılma hızını etkilemez. Sesin yayılma hızı değişmez diyoruz. Peki devam edelim, hemen ikinci öncülümüze bakalım.
L diyapozonuna vurmaktı. Sevgili arkadaşlar, diyapozonların ürettiği sesin frekansı yani inceliği, kalınlığı diyapozonun boyutları ile ilgili. Bakın daha büyük bir diyapozona vurduğunuz zaman diyapozon daha kalın bir ses üretecektir. L'nin ürettiği ses K'nınkinden daha kalındır. İşte arkadaşlar sesin kalın olması frekansının başlangıçtakine göre daha az olması demektir. Sesin frekansı azalır. Ancak arkadaşlar yayılma hızı frekansa bağlı olarak değişkenlik gösteren bir nicelik değil. Sesin yayılma hızı aynı ortamda arkadaşlar dalga yayıldığına göre yine değişmeyecektir diyebiliriz. Öyleyse arkadaşlar hemen 3'e bakalım. Odanın sıcaklığını 40 santigrat dereceye çıkarmak. Bildiğiniz gibi hava sıcaklığı arttıkça sesin havadaki yayılma hızı artıyor. İşte biz de bunu arıyorduk sevgili gençler. Cevabımız yalnız 3 olacak. Merhabalar, bu soruda aynı ortamdaki KL megafonlarında üretilen seslerin dalga grafikleri şekildeki gibi modellenmiştir diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş sevgili arkadaşlar. Birinci öncülümüzde sesin hızı ile ilgili bir değerlendirme yapılmış. Bakın sesin havadaki yayılma hızı havanın özelliklerine, mesela sıcaklığına bağlı. Dolayısıyla burada K ve L'nin ürettiği dalgalar aynı ortamda yol aldığına göre üretilen seslerin yayılma hızı birbirine eşit olmak durumundadır. Dolayısıyla bir nolu öncüle güle güle diyoruz. 2'ye bakalım. K'nın ürettiği sesin gürlüğü L'ninkinden fazladır. Arkadaşlar gürlük sesin şiddetiyle şiddetini bize anlatır. İşte onu da dalga modelinde arkadaşlar sesin genliğine bakarak tanımlayacağız. K'nın ürettiği arkadaşlar sesin genliğine dikkat ederseniz ve L'nin ürettiği sesin genliğine dikkat ederseniz K'nınkinin çok daha fazla olduğunu göreceksiniz. Öyleyse K megafonun ürettiği ses daha şiddetli, yani daha gür. Öyleyse bu ifademiz doğru. Hemen 3'e bakalım. K'nın ürettiği sesin yüksekliği L'ninkinden fazladır. Arkadaşlar bakın burada sesin yüksekliği tanımlaması var. Şimdi sesin yüksekliği fizikte günlük hayatta kullandığımızdan biraz daha farklı bir tanımlama içeriyor. Arkadaşlar sesin yüksekliği demek direkt sesin frekansı demektir. Günlük hayatta yüksek sesle konuş denildiği zaman arkadaşlar sesin şiddeti tanımlanmış oluyor ama fizikte yüksek ses frekansı fazla ses demektir. Öyleyse K'nın ürettiği sesin yüksekliği frekansı L'ninkinden fazla mı bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar frekans birim zamanda oluşturulan dalga sayısıdır. Peki hemen bakalım arkadaşlar K için bir dalganın arkadaşlar hemen çizimini yapıyorum. Evet burası K için bir dalga ve bu arkadaşlar aralıkta L'den daha fazla dalga var. Dolayısıyla L'nin birim zamanda ürettiği dalga sayısı yani L'nin frekansı K'nınkinden fazla. Öyleyse 3 numaralı öncülümüz de yanlış. Sorumuzun doğru cevabı Bursa'da olacaktır.
Selamlar sevgiler değerli arkadaşım. Aynı ortamda bulunan keman, piyano ve flütten çıkan seslerin belli bir uzunluktaki dalga şekilleri aşağıdaki gibidir diye ifade edilmiş bu sorumuzda. Buna göre bu müzik aletlerinden çıkan seslerle ilgili niceliklerinden hangileri aynıdır diye soruluyor. Sevgili arkadaşlar, hemen değerlendirmelerimize dalga yapılarıyla başlayalım. Şunu biliyoruz, periyodik dalgalarda kendini tekrar eden eşit zaman aralıklarında kendini tekrar eden eş salınım hareketine biz periyodik dalga diyoruz. Peki burada kendini tekrar eden her bir parçayı arkadaşlar dalga boyu olarak isimlendirdiğimize göre kemandan çıkan seslere baktığımızda kendini tekrar eden parçalar arkadaşlar bu, işaretliyorum. Peki piyano da arkadaşlar yine kendini tekrar eden parça bu. İşte bunların uzunlukları arkadaşlar birer dalga boyu. Evet, flütün de arkadaşlar yine çıkardığı sesin bir dalga boyunu gösterdim. Öyleyse ilk söyleyeceğim şey bunlarla ilgili. Bunların dalga boyları eşit. Güzel. Dalga boyları eşit diyoruz. Şimdi arkadaşlar ayrıca şuna da değinelim. Bize soruda aynı ortamda bulunan ifadesiyle başlangıç yapılmıştı. Aynı ortamda bulunduklarına göre arkadaşlar bunların bu seslerin yayılma hızları birbirine eşit olacaktır. Evet, hızlar da tabii ki eşit. Öyleyse arkadaşlar hemen burada bu ikisinden yararlanarak şunu ifade edelim. Bildiğiniz gibi V eşittir lambda çarpı F eşitliği söz konusu. Peki burada hızlar için arkadaşlar eşit denildi. Aynı zamanda her üç enstrümanın yaydığı seslerin dalga boylarının da eşit olduğu söylendi. Öyleyse bu seslerin frekanslarının ve periyotlarının eşit olduğunu söyleyebilmek mümkün. Öyleyse frekansları aynıdır noktasına hemen artıyı verip şimdi arkadaşlar hıza bakalım. Hız zaten eşit, aynı demiştik çünkü aynı ortamda yayıldıklarına göre ki hız biliyorsunuz ortam özelliklerine bağlıdır. Hızlar eşit olacak ancak tını arkadaşlar enstrümanın bir karakteristik özelliğidir. Aynı notada ses üretse bile siz arkadaşlar onun görüntüsünü görmeseniz bile kemandan mı geldiğini yoksa flütten mi geldiğini ayırt edebilirsiniz. İşte bu arkadaşlar ayırt edici özelliğe, karakteristik özelliğe biz tını diyoruz. Öyleyse bu enstrümanların tınıları birbirinden farklı. Tınıya güle güle dediğimiz zaman cevap elimizde 1 ve 2 olacak. Selamlar sevgili arkadaşım. Bir öğrenci özdeş paket lastiklerini farklı büyüklükteki KLM bardaklarının etrafına şekildeki gibi gerdirmekteymiş. Bardakların açık kısmındaki lastik bölümlerini çekip bırakan öğrenci oluşan sesleri karşılaştırıyor. Buna göre lastiklerin ürettiği seslere ait niceliklerinden hangileri kesinlikle farklıdır diye soruluyor. Sevgili arkadaşlar, KLM bardaklarının boyutlarına bakıyorsunuz. Tabii ki bunun etrafına gerdirilen paket lastiği için K'dan M'ye doğru gittikçe paket lastiğinin gerginliği sevgili arkadaşım tabii ki ne yapacaktır? Artacaktır. Evet, paket lastiğinin gerginliği artar. Peki Bunun sonucunda lastiğin çıkardığı ses arkadaşlar tizleşir. Tizleşir. Yani arkadaşlar frekansı artar diyebiliriz. Peki devam edelim. 3 bardak da aynı ortamda bulunduğundan, aynı ortama ses verdiğinden arkadaşlar üretilen seslerin hızları eşittir. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ortamda yayılan sesin hızı sesin frekansına, genliğine bağlı olmayıp sesin yayıldığı ortamın özelliklerine bağlıdır. Üçü de arkadaşlar aynı ortamda yayıldığına göre seslerin hızları birbirine eşit olacaktır. Peki öyleyse sevgili arkadaşlar bakalım hangileri farklıdır denilmişti. Frekansları arkadaşlar farklıdır. Gitgide tizleştiğini, frekansın arttığını söylemiştik. Şiddet arkadaşlar, şiddet noktasında herhangi bir şey söyleyebilmek mümkün değil. Çünkü yayılan seslerin arkadaşlar oluşturulduğu enerjiler, paket lastiklerinin ne kadar gerdirilip bırakıldığı noktasında bir fikir sahibi değiliz. Öyleyse şiddet noktasında soru işareti var. 3'e bakalım, yayılma hızı aynı ortamda yayıldıkları için arkadaşlar bu yayılma hızları 3 ses dalgası içinde eşit olacaktır. Dolayısıyla cevabım. Selamlar sevgili arkadaşım, bu soru için bize verilen bilgi sağlıklı insan kulağının işitebileceği ses frekansı 20 ile 20 bin Hz aralığındadır şeklinde. İnsan kulağının işitemeyeceği kadar yüksek frekanslı ses dalgalarına ultrasonik ses, insan kulağının işitemeyeceği kadar düşük frekans ses dalgalarına da infrasonik sesler denilmektedir. 1912 yılında Titanic'in buzdağına çarpıp batmasından sonra buzdağlarını saplamak için ses dalgaları kullanılarak çalışmalar yapıldı. Yüksek şiddetli patlama sesleri kullanılarak yapılan ilk denemeler başarısızlıkla sonuçlandıktan sonra 1919 yılında Fransız fizikçi Langevin'in ultrasonik seslerle yaptığı çalışmalar başarılı sonuç verdi deniyor. Peki yukarıdaki ses dalgaları kullanılarak su altında bir cismin uzaklık ve boyutunun tespit edilmesinde kullanılan teknolojinin ortaya çıkış hikayesinden söz ediliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru? Sevgili arkadaşım, birinci öncülde su altındaki nesnelerin saptanması için geliştirilen araçların temel çalışma prensibi ses dalgalarının yansımasıdır denmiş. Hemen arkadaşlar Fransız fizikçinin yaptığı çalışmalara geri dönelim. Bu yaptığı çalışmalar günümüzde kullanılan arkadaşlar sonar sistemlerinin arkadaşlar en ilkel halidir. Peki sonar sistemlerine baktığınız zaman burada kullandığımız dalgalar ultrasonik ses dalgalarıdır. Peki burada arkadaşlar temel çalışma prensibi yayılan bu dalgaların su altında bulunan yeryüzü şekillerine veya balık sürülerine çarparak geri dönmesidir. Ayrıca tabii ki buzdağlarında tespit edebilir. Dolayısıyla temel çalışma prensibi arkadaşlar burada yansımadır. Öyleyse birinci öncülümüz doğru olacaktır sevgili kardeşim. Hemen ikiye bakalım. Çalışmalarda ultrasonik seslerin başarılı sonuçlar vermesinin nedeni geminin motor sesi ve denizdeki çeşitli gürültülerden kaynaklanan duyulabilir frekansa sahip ses parazitleriyle karışmamasıdır. Arkadaşlar bakın bize ne diyordu? Öncelikle ne yapmış adamlar? Yüksek şiddetli patlama sesleri kullanmışlar. Ancak bunlar tabi duyulabilir ses aralığında ses üreten kaynaklar. Dolayısıyla bakın geminin içerisinde motor sesi de var. Ayrıca denizden gelen sesler de var. Dolayısıyla tüm bunlar arkadaşlar gönderilen ses dalgası geri yansıdığı zaman arkadaşlar elde edilen ses dalgasının parazitlenmesine neden oluyor. Çünkü hepsi de duyulabilir eşikte. Peki ancak burada ultrasonik ses kullandığınız zaman gönderdiğiniz dalga tabii ki yine ultrasonik ses olarak size geri dönüyor. Dolayısıyla bu arkadaşlar frekans aralığına bağlı olarak duyulabilir eşiğin dışında olduğu için duyulabilir seslerin oluşturduğu parazitlerden etkilenmiyor. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru olacak. Geminin su altındaki nesneleri tespit etme teknolojileriyle yarasaların yön bulma yetenekleri benzetilebilir. Değerli arkadaşlar, her ikisi de yani sonar sistemlerinde de yarasaların yön bulma yeteneklerinde de ultrasonik sesler kullanılıyor. Ayrıca bu ultrasonik seslerin yine yansıması prensibine dayalı olarak arkadaşlar her iki durumda da bir benzerlik söz konusu. Öyleyse bu ifademiz de doğru olacağı için cevabımız arkadaşlar Edirne olacak. Selamlar sevgili genç arkadaşım. Bu soruda verilen bilgide steteskop vücudun göğüs ve karın bölgesinden gelen seslerin normal olup olmadığını anlamaya yarayan tıbbi bir cihazdır deniliyor. Akustik steteskop diyafram, tüp ve kulaklık bölümlerinden oluşuyormuş. Yassı koni şeklindeki diyaframdaki zara vücuttan gelen ses dalgaları zarı titreştirir. Zarın tüpteki havayı ilettiği ses kulağa taşınır deniyor. Akustik steteskopla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Hemen birinci öncülümüze bakalım. Vücuttan gelen seslerin yüksekliğini artırarak kulağa taşır. Sevgili arkadaşlar, sesin yüksekliği demek sesin frekansı demek. Günlük hayatta kullanımıyla arkadaşlar fizikte kullanımı yükseklik tabirinin farklı. Evet, sesin yüksekliğinin artması sevgili arkadaşlar sesin frekansının artması anlamı taşır ki bu da arkadaşlar sesin incelmesi demektir. Ancak steteskop sesin incelmesini sağlamaz. Sadece arkadaşlar kalp ve karından gelen bölgelerinden seslerin daha rahat duyulmasını sağlar. Dolayısıyla birinci öncülümüz hatalı. Hemen ikiye bakalım. Tüp kısmındaki havanın yoğunluğu artırılırsa kulağa gelen sesin yüksekliği artar. Biraz önce ifade ettiğimiz gibi arkadaşlar sesin yüksekliği ortamdaki hava yoğunluğuna bağlı değildir. Sesin yüksekliği yani frekansı arkadaşlar kaynakla ilgili. Öyleyse ikinci öncülümüzde hatalı. Üçe bakalım. Vücuttan yayılan düşük şiddetli seslerin duyulmasını sağlar ifadesi tabi doğru olacak. Cevabımız.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Şekil 1'deki metal ksilofonun metal şeritlerine vurulduğunda, şekil 2'deki pankavalının borularına üflendiğinde, şekil 3'teki cetvelin ucu tahtanın kenarında titreştirildiğinde ses üretilmekteymiş. Buna göre şeritlere vurma yönü şekil 2'de, borulara üfleme yönü şekil 3'teki cetvelin hareket yönü aşağıdakilerden hangisi olursa üretilen sesler tizleşir diyor. Sevgili arkadaşlar, öncelikle şuna değinelim bakın. Şimdi yapı bakımından belki arkadaşlar ilk kez karşılaştığınız şeyler olabilir ama önemli olan bakın ilk kez karşılaştığınız bir şeyi önceden görmüş olduğunuz bir örnekle bağdaştırabilmek. Şimdi klasik örnek burada şudur bakın. Farklı miktarda doldurulan arkadaşlar özdeş cam şişeler verilir bize. Bakın klasik olarak ne denir sorularda? Bu şişelere vurulduğunda, tokmakla vurulduğunda üretilen ses frekansları arkadaşlar şöyledir. FK büyük, FL büyük, FM. Yani bu bana şu anlamı veriyor arkadaşlar. Boş şişeden daha yüksek frekanslı, yani daha tiz, ince ses çıkar. Dolu şişedense daha kalın, yani frekansı daha az olan ses çıkar. Peki bir de arkadaşlar buradaki özdeş şişelerin ağzından biz bakın üfleyelim. Üflediğimiz zaman çıkan ses arkadaşlar frekanslarını ise biraz önceki sıralamanın tam ters şeklinde sıralarız. Bu sefer dolu olandan arkadaşlar ağzında hava boşluğu az olandan yani çıkan ses daha ince olacaktır. FM büyüktür, FL büyüktür, FK şeklinde frekans değerleri sıralanır. İşte arkadaşlar bu örneğin yansımasını görüyoruz. Bakın metal ksilofona arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Vuruyorsunuz. Vurduğunuz zaman ne olacaktır? Boyutları az olandan daha ince, boyutları fazla olandan ise daha kalın ses üretilecektir. Öyleyse arkadaşlar daha ince ses, daha tiz ses elde etmek için bir yönünü takip etmelisiniz. Bakın pankavalına da üfleniyor. Tıpkı şişelerin uçlarına üflendiği gibi. Arkadaşlar burada boyutları daha az olandan daha ince ses çıkacaktır tabii ki. Bakın bu tarafa doğru daha ince ses üretildiğine göre burada da 3 yönünü takip etmemiz gerekiyor. Hemen arkadaşlar gelelim metal cetvele bakın. Metal cetvel masanın kenarında titreştiriliyor. Siz arkadaşlar 5 yönüne doğru çekerseniz titreşen kısmın uzunluğu azalacağı için birim zamandaki titreşim sayısı yani frekans artacaktır. Öyleyse arkadaşlar burada da 5 yönünü tercih etmeliyiz. 1, 3, 5 nerede görüyoruz? Bursa'da.